Kur'an-ı Kerim inkarcıların cehennemdeki pişmanlıklarına dair neler anlatıyor? Ahzâb suresi altmış altıncı ayette şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. يَوْمَ تَقَلُّبُ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Sadakallahu azim. Yüzlerinin ateşte bir yandan bir yana döndürüleceği gün, yani bir o taraftan yanıyorlar bir bu taraftan inkarcılar. Yekulune derler ki ya leytena, keşke, eta'nallâhe, Allah'a itaat etseydik, ve eta'nar rasule, Resul'e itaat etseydik derler. O pişmanlığın bir faydası var mı? Yok, artık cehenneme girmişler. Dünyada Allah-u Teala'ya itaat, Resul'e itaat gerekiyordu. Onlar cehennemde keşke böyle yapsaydık diyorlar. Keşke demeyeceğimiz bir hayat yaşamamız lazım. Tedbirimizi alacağız. Allah-u Teala bize akıl vermiş, fikir vermiş. Doğru olan nedir dünyada? Allah'a ve Resulüne itaat ederek yaşamaktır. Allah-u Teala kitabını gönderdi, peygamberini gönderdi. Elimizde Kur'an var, sünnet var. Buna göre bir hayat yaşayacağız ki ahirette pişman olmayalım. Allah-u Teala kafirlerin cehennemdeki o durumunu anlatıyor ki bize, onların durumuna düşmeyelim biz. Başka ne dediler bu cehennemlikler? Ve kalu, dediler ki Rabbena inna ata'na saadetena ve kubaraena fe edalluna sebila. Şimdi Allah'a Resulüne itaat etmedik, keşke etseydik dediler. Onlara itaat etmediniz, kime itaat ettiniz ya? İnne ata'na saadetena, ileri gelenlerimize, önderlerimize itaat ettik. Ve kubaraena, büyüklerimize itaat ettik. Fe edalluna es-sebile, e bizi yoldan saptırdılar. Demek ki bunların liderleri varmış. Allah-u Teala'nın helal dediğine haram diyen, Allah-u Teala'nın günah dediğine biz bunu yapalım edelim güzel olacak, eğlenceli olacak diyen kimselerin peşinden gitmişler. Kim Allah'a karşı geliyorsa onların izinden gitmişler ve sapıtmışlar. Bu, bunu itiraf ediyorlar ama ahirette itiraf ediyorlar. Dünyada lazımdı bu. Dünyada insanlar iyi seçecekler. Kime itaat ediyorlar? Kimin peşinden gidiyorlar? Peşinden gittiği kimse bunları harama, isyana, günaha mı çağırıyor? İsyana mı çağırıyor? Yoksa Allah-u Teala'ya, Resul'e aleyhissalatü vesselam itaate mi çağırıyor? Ona bakacak. Batıla çağıran kimselerden Müslüman uzaklaşacak. Hakka çağıran kimselerle beraber iş yapacak. Ahiretteki pişmanlığın bir faydası yok. Burada pişman olmak lazım günahlara. Burada tövbe etmek lazım. Rabbena atihim du'feyni minel azabi vel anhum la'nen kebira. Şimdi ahirette liderlerini kınıyorlar. Yani harama, günaha, batıla, isyana, gayri ahlaki şeylere çağıran kimselerin peşinden gitmişler. Diyorlar ki Rabbimiz onlara iki kat azap ver.
Liderlerine. Peki niye iki kat verecek Allah-u Teala? Ne yaptı liderler? Bir, kendileri sapkın kimselerdi. Bir de diğer insanlar da sapkınlığa çağırdılar. İki tane suç işlediler yani. Vel'anhum lanen kebira, bayağı lanet et onlara yani. Büyük lanet et onlara diye aleyhlerine, peşinden gittikleri kimselerin aleyhine dua ediyorlar. Allah'ın rahmetinden uzak olsun diyorlar yani. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, şimdi kafirlerin durumunu anlattı Allah-u Teala. Dünyadan bazı öğütler veriyor. La tekunu kellezine âzev Musa. Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın diyor. Artık nasıl itaatsizlik gösterdilerse Hazreti Musa'ya İsrailoğulları, onlar gibi olmayın diyor Allah-u Teala. Yani Kur'an-ı Kerim'den bildiğimiz şeyler var. Ee, kurban kesin diyor. Musa rengi nasıl olsun, nasıl bir inek olsun? İşi iyice yokuşa sürüyorlar yani. Bu memlekete girin diyorlar. Yok Musa, orada çok güçlü kuvvetli insanlar var. Sen gidin Rabbin savaşın. Biz burada oturuyoruz diyorlar. Böyle tuhaf bir dindarlıkları var. Yani hem dini bırakmıyor, Hazreti Musa'nın yanına ayrılmıyorlar ama sürekli de karşı geliyorlar. Böyle bir şey. Bu da tabii o peygamberi üzüyor. Allah-u Teala diyor siz böyle yapmayın. Peygamberi üzmeyin. Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına uygun hareket edin. Peygamberin yolunu tutun. Yani hadislerini, sünnetini göz ardı etmeyin sakın. Musa'yı eziyet edenler gibi olmayın. Onlar demek ki karşı gelmişler peygambere. Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına uygun yaşamamışlar. E, ve Hazreti Musa'ya da bu eziyet olmuş. فَبَرَّأَهُ اللّٰهُ مِمَّا قَالُوا. Allah e, o Hazreti Musa'yı beri kıldı onların sözlerinden. Yani muhtemelen iftira attılar. Onda olmayan şeylerin onda olduğunu söylediler. E, bu da Hazreti e, Musa'yı üzdü. Allah-u Teala Hazreti Musa'yı temize çıkarmış onların söylediklerinden. Ve kâne indallahi vecihe. Hazreti Musa Allah katında itibarlı bir kimseydi. E Allah-u Teala'ya itaat eden kimse Allah katında itibarlı olur. Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına uygun bir hayat yaşayan kimse ahirette itibarlı olur. E, falanca ya dünyada çok itibarlı e, olabilir. Yani bunlar geçici şeyler. İnsanların itibarlı olması, değer görmesi bazen yanlış şeylerden dolayı da olabilir. İnsanlar birbirlerine imrenirler ama bazen yanlış yolda olanlara da imrenenler olur yani. E, mühim olan Allah-u Teala'nın e, indinde bizim değerli insanlar olmamız. Bunun yolları nedir? Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun bir hayat yaşamaktır. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu ettekullâhe ve kûlû kavlen sedîde. Allah'tan korkun, Allah'a itaat edin, sakının, onun azabından sakının. Ve kûlû kavlen sedîde, doğru söz söyleyin siz.
Böyle yaparsanız ne olur? Yani doğru söz söylediniz, Allah'a itaat ettiniz. Yuslih lekum a'malekum. Allah sizin işlerinizi düzeltir. Hani Allah işini rast getirsin diyoruz ya. Yani işin düzgün gitsin diyoruz. Allah-u Teala burada formülü bize vermiş. Bir, Allah korkusu olacak bizden. Allah'a karşı gelmemek için elimizden geleni yapacağız. İki de sözü doğru söyleyeceğiz. Faydalı bir üslupla, doğru bir üslupla söyleyeceğiz ve sözün muhtevası da düzgün olacak. E sözümüzün düzgün olması için de e biz düzgünlük nedir onu bileceğiz yani. O da nasıl anlaşılır? Kur'an-ı Kerim bol bol anlamını e, göz ardı etmeksizin Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Bir aslını okuyacağız. Yani Arapça aslı. Allah-u Teala onu inne enzelne Kur'anen Arabiyyen diyor. Onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik diyor. Arapça aslını bir okuyacağız. Bilmiyorsak öğreneceğiz. Kitabımız ahirette hesap vereceğimiz bir kitap bu. Bir de anlamını da okuyacağız ki e, sözü doğru söyleyebilelim. Kur'an-ı Kerim'e uygun sözler doğrudur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine, hadislerine uygun sözler doğrudur. Böylece doğru söz söylemiş oluruz. Bunu yaparsak da Allah-u Teala işimizi rast getirecek inşallah. Başka ne yapacak Allah-u Teala? Ne tür ödüller var? يَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Sizin günahlarınızı affeder. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهِ وَرَسُولَهُ. Kim Allah'a itaat ederse, Resulüne de itaat ederse fakat fâze fevzen azîme, büyük bir başarıya erer. Hepimiz başarılı olmak istiyoruz. Allah-u Teala bize başarının gerçekte ne olduğunu söylüyor. Başarı Allah ve Resulüne itaat eden kimsenin başarısıdır. Şu makama geldi, başarılı oldu. Şu kadar gelir elde etti, başarılı oldu. E tamam, sonra ne oldu ya? Sonra bir kefen bezine sardılar, ahirete hesap vermeye gitti insanoğlu. Bunlar geçici başarılar. Bunları hani önemsiz demek istemiyorum fakat biz önem sıralaması yapacağız. Mühim olan Allah katında başarılı olmak. Buna giden yolları biz hazır edeceğiz. Yani paramız oldu, bu para acaba Allah'ın rızasına uygun kullanılıyor mu? Falanca makama geldik, acaba bu makam Allah'ın rızasına uygun bir şekilde kullanılıyor mu? Buna bakacağız. Kullanılıyorsa sorun yok zaten. Yani sekiz on tane de gemimiz olsa, ithalat, ihracat bir sürü şey de olsa, bunların zekatı veriliyorsa, Allah-u Teala'nın rızasına uygun kullanılıyorsa ve bunlar kalbimizde değil de cebimizde ise e o zaman her şey yolunda demektir. Allah nasip ederse yetmiş ikinci ayetten devam ederiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.